Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncularından muhteşem bir buluşma oldu ve gördüğünüz gibi restoranda arkadaşlarıyla buluşmuş olan güzel oyuncumuzun muhteşem görüntüleri gelmiş oldu. Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncuları ve partner olarak Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen en hoş ve en eğlenceli görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisi herkes tarafından çok sevildi ve çok beğenildi. Ve 14. bölümüyle de yine reytinglerde zirveye ulaşmayı başarmış oldu. Sen Çal Kapımı dizisinin muhteşem oyuncularından en güzel kareleri sizler için topladık ve video şeklinde sunmaktayız. Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel'le beraber olan aşk dolu görüntüleri, Kerem ve Hande'nin birliktelik görüntüleri gözlerinizi kamaştıracak. Hoşça kalın arkadaşlar.